O onu teselli ediyor, da onu teselli ediyor. Çok feci fotoğraflar yani.
Türkiye
Bu da güzel. Bu çok güzelmiş. Diğerlerine bakmaya gerek yok ama. Muhteşem bir eser.
Zamanın donduğu an.
Osmanlıca.
Buna mı verdin sen? Yeni sultanlara.
Bu da o an fotoğrafı Sayın Valim. Gerçi de o değil.
iki bin yirmi üçe biz büyük umutlarla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız Ee, heyecanıyla başlamıştık. Ama daha birinci ayının bitiminde tarihin en büyük depremiyle, yani en büyük belki şiddet olarak değil ama etkilediği alan ve etkilediği nüfus itibariyle insanlık tarihi böyle bir deprem görmedi. Böyle bir depremle uyandık. Dediğiniz gibi büyük felaketler yaşadık. Seller gördük. Dünya savaşlarla, acılarla, zulümlerle yoğruldu. Ama yılın sonuna doğru Türkiye hem ekonomik olarak hızla toparlandı. Bu büyük felaketten e, sıyrılmasını bildi. Hem de e, Cumhuriyetimizin coşkusunu da yine her şeye rağmen e, yaşadık ve yüzüncü yılımıza da coşkuyla girdik. Şimdi iki bin yirmi dört yılının ilk günlerindeyiz. İkinci yüzyılımıza adım attık. Ümitliyiz. iki bin yirmi üç zordu ama iki bin yirmi dört inşallah çok çok başarılı, çok çok güzel bir yıl olacak. Öyle inanıyoruz, öyle hissediyoruz. Şimdi bugün de e, sağ olun, fırsat verdiniz. Seçimlerimizi yaptık. Ama zorlandık yani her zaman olduğu gibi. Acaba onu mu seçseydik, bunu mu seçseydik ama hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden anlam yüklü fotoğraflardı. Ee, inşallah güzel haberlerde buluşmak üzere diyoruz. Başarılarla dolu ülkemiz için e, başarılarla dolu haberlerde buluşalım. Dünya için de barış dolu, barış dolu haberler olsun. Ee, Gazze'den E, dünyanın başka neresinde zulüm görüyorsa mazlumlar oraya kadar herkese e, barış ve esenlik, kurtuluş diliyorum. Zalimlerin de hak ettiğini mutlaka göreceği bir yıl diliyorum. Ya orada bir etnik temizlik hedefi var. Yani bir bir mukabele değil. Yani bir saldırı e, görmüş bir ülkenin buna karşılık vermesi değil. Bu bir temizlik harekatı, etnik temizlik harekatı. Yani kökünü kurutmaya çalışıyorlar. Filistinlilerin, Filistin'de yaşayanların haklı haksız, işte e, İsrail'e hücum etmiş olan olmayan, hiç öyle bir ayrım yapmaksızın e, tüm Filistinlileri, orada yaşayan herkese, hatta insanları değil binaları bile tahammül edememişler. Yani böyle bir kin, böyle bir nefret, dünya yüzünde çok görmediğimiz bir nefret. Yani siz Filistinli çocuklardan ne istiyorsunuz? Ne yaptılar size? Yani eğer bir meseleniz varsa Hamas'la çözün. Çocuklardan ne istiyorsunuz? Binalardan ne istiyorsunuz? Yani tamamen Filistin ismini, Filistinliği her şeyiyle Filistin'den, yani kendi topraklarından yok etmek e, hedefi var orada. O fotoğraf onu gösteriyor. Yani elindeki güçle, elinde ne varsa bombayla, şunla bununla hiçbir kutsal tanımadan, hiçbir sınır dinlemeden, hiçbir ahlaki kaygı duymadan bir makina gibi efendim orayı böyle e, silip süpürmeye çalışan bir zihniyet. Onu gördüm.